Ya Rabbel Alemin, bana, sevdiklerime ve beni sevenlere öyle bir iman ve ihlas ver ki kalbimizde ve aklımızda hiçbir şüphe barınmasın. İnsan ve şeytanların vesveseleri bizi haktan ayırmasın. Hidayete ve imana erdikten sonra aklımızın şaşmasına, kalbimizin sapmasına izin verme. Bana verdiğin imkanları kötüye kullanıp haksızlık yapmaktan, zalimlere ve sana isyan edenlere destek ve alet olmaktan, zalimlere, kafirlere ve münafıklara arka çıkmaktan, mazlumların ahını almaktan, huzuruna kul hakkı ile gelmekten sana sığınırım. Allah'ım, ibadetlerimi engelleyecek ağır hastalıktan, başkalarına el açtıracak yoksulluktan, ümitsizliğe düşürecek çaresizlikten, belimi bükecek ağır yükten, isyana götürecek acı ve kederden sana sığınırım. Vücuduma ve ruhuma sağlık, aklıma istikamet, gönlüme ferahlık, işlerime kolaylık ver. Allah'ım, manevi mevsim bu Ramazan'a bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bu mevsimi en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl Allah'ım. İslam'ı bize sevdir. Kayıtsız şartsız teslim olmamız, emir ve yasaklarına gönülden boyun eğmemiz, kulluk görevlerimizi yerine getirebilmemiz için bize yardım et. Bizi ve soyumuzdan gelenleri sana teslim olanlardan, senin dinini, peygamberinin öğrettikleri şekilde yaşayanlardan eyle. Sonsuz rahmetinle eksiklerimizi tamamla, kusurlarımızı ve günahlarımızı affet, tövbelerimizi kabul et Allah'ım. Merhametsizlikten ve kalp katılığından sana sığınırız. Senin rahmetin sonsuzdur. Öfkemizin merhametimizi aşmasına, söz ve davranışlarımızı yöneltmesine izin verme. Sevdiklerime ve diğer insanlara, tüm canlılara karşı merhamet, empati, hoşgörü ve şefkatimi çoğalt Allah'ım.
Sen mülkün sahibisin. Dilediğine verir, dilediğinden de çeker alırsın. Senden kimseye el açtırmayacak mal ve zenginlik isterim. Her şeyin hayırlısını, helal ve temiz olanını nasip et. Şımartıp azdıran servetten ve güçten, haram kazançlardan sana sığınırım Allah'ım. Amin.